Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Dilan Polat ve Engin Polat olayında sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. MASAK tarafından başlatılan incelemenin ardından ailenin hemen hemen tüm üyeleri mercek altına alınırken Sıla Doğu'dan önemli bir haber geldi. Peki Sıla Doğu intihar mı etti? Engin Polat ve Dilan Polat olayı her geçen gün büyümeye devam ediyor. Vergi kaçırma ve kara para aklama iddialarının odağında olan çift için MASAK tarafından inceleme başlatıldı. Dilan Polat ve Engin Polat olayı ile ilgili olarak her geçen dakika yeni bir haber gündeme gelirken bu defa Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu intihar ettiği iddiaları ile konuşuluyor. Son dakika haberine göre ise Dilan Polat'ın kız kardeşi Sıla Doğu intihar girişiminde bulundu. Sıla Doğu'nun hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındığı iddia edildi. Daha önce uyuşturucu madde kullanmak suçundan gözaltına alınan Sıla Doğu bir gece emniyette kaldıktan sonra serbest bırakılmıştı. Peki siz bu iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.